Herkese selamlar. Karma dil bilgisi sorusuyla karşınızdayım. Hemen bakalım ne istiyormuş. Bu cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde sorum sorulmuş. A seçeneğin birleşik yapılıdır demiş ama cevap seçeneklerine gelmeden bir ifadeyi okuyalım. Roman bizde para kazanmak hırsıyla kaleme alındığı içindir ki gerçek sanat eseri kimliği taşımıyor. Şimdi diyor ki bana A seçeneğinde birleşik yapılıdır. Burada bir şey dikkatimi çekti. Neresi çekti? Şurada bir tane benim isim fiilim var. İ F olarak göstereyim. Altında da alındığı içindir ifadesinde de bir tane benim sıfat fiilim var. Anası mezar dikecekmiş diyorduk ya, oradaki dikeki. Baktığımda bizim cümle türlerinin içinde birleşik e, cümle yapısının içinde girişik birleşik cümle var. Girişik birleşik cümle içinde fiilimsi barındırabilir, şart kipi barındırabilir, ki bağlacı barındırabilir, alıntı cümle barındırabilir. Ama baktığımda burada ne barındırıyor? Fiilimsi barındırıyor. Fiilimsi varsa birleşik yapılıdır. Birden çok fiilimsi vardır. E zaten gösterdik. Burada isim fiil, burada sıfat fiil var. E doğrudur. Birden çok fiilimsi vardır. Zamir ve edat kullanılmıştır. Şurada biz kavramında kişi zamiri var mı? Hatta K Z olarak yazalım ya da şahıs zamiri. Evet. Burada da hırsıyla, aslında hırsı ile kaleme alındığı içindir şeklinde ifade verilmiştir. Burada da benim ile edatım karşıma geliyor. O zaman hem zamir var hem de edat kullanılmıştır diyoruz. Olumlu kurallı bir fiil cümlesidir. Diyor ki bana yüklem sonda ve fiil cümlesi aynı zamanda da e, yüklemde herhangi bir olumsuzluk olmayacak. Yani olumlu olacak. Hemen bakıyorum, yüklemin sonunda taşımıyor. Evet. E, bundan dolayı kurallı, aynı zamanda taşımamak bir fiil. Evet, doğrudur ama burada ne var? Taşıma ifadesi var. Yani olumsuzluk eki var. Bundan dolayı ben buna olumlu diyemem değerli arkadaşlarım. Bundan dolayı cevabım Denizli olacak zaten. Hemen E seçeneğine bakalım son olarak. Yükleminde ünlü daralması olmuştur. Şimdi taşımak, ma, yor. Şimdi bizim ünlü daralmamızın kuralı neydi? Şimdiki zaman, en klasik kuralından bahsediyorum burada. Şimdiki zaman kip ekinden önce gelen ekte, söylenen ekte A E ünlüsü varsa bu A E şimdiki zaman kip ekinden dolayı daralır. I, I, U, Ü'ye dönecektir. Baktığımda burada aslında olumsuzluk eki ma var ve içinde ne var? A ünlüm var. Bu I'ya dönecek. Biz buna dar ünlü diyoruz. Taşımıyor şeklinde. Bundan dolayı ünlü daralması olmuştur. Cevabım Denizli olacaktır.